Arkamda görmüş olduğunuz otele yerleşmiş bulunmaktayız. Hep birlikte bir yemek yiyeceğiz. Önce Ayten Usta'ya gidiyoruz. Ayten Usta.
Ayten Usta mı?
Evet.
Koza mı? Ayten Usta. Ayten Usta'ya gidelim.
Bugün Ayten Usta yapalım, yarın Koza yaparız.
Tamam. Ayten ablamıza bir gidelim bakalım.
Öyle. Yani güzel diyorlar. Puanlamalarına göre baktık.
Evet.
Umarım beğeniriz.
Beğenirsek yorumlara ekleriz.
Elhamdülillah.
Beğenmezsek çıkarız. <laughs>
Bismillahirrahmanirrahim. Tövbe estağfurullah.
Neyse o diyorsun yani.
Evet.
Şatoya mı geçeceğiz? Eskişehir Şatosu.
Evet.
Hadi arkadaşlar.
Sazova'ya geçeceğiz aslında. Orada da masal şatosu var.
Hadi atlayın gidelim.
Alır mısın? Şurada. Hadi gidelim.
Birazcık böyle yedikten sonra çiğ börek yemeye gideriz başka bir mekana.
Olur aşkım, seninkini de koyarım.
Çiğ börek denenebilir. Hiç denemedim hayatımda.
E, Ergin dayı.
Denemediysek deneyelim abi.
Selamünaleyküm.
<laughs> Ortama girerken diyorsun ha.
Evet.
Benim bir tane teyzemin oğlu var. Karşıda oturuyor. Vanlılar onlar. Yılbaşında bize geldi teyzemin oğlu.
Hayır. Kırıl.
İçeri girdi.
Ben buralar böyle bükülmüş, kırılmış.
Elinde de bir litre şey var. Tekirdağ var. İçeri girdi ve selam aleyküm.
Böyle açık bırakırsa kırılır. Böyle kalsın,
Dedim ne güzel oldu ya elinde rakıyla.
<laughs>
<laughs> Otelin konumu güzel ama ha, her yere yakın.
böyle çekersin.
A V M dibinde.
Güzel.
Yeme içme yerleri dibinde.
Şimdi daha iyi olur.
Tabii canım. Bizim bir önceki baktığımız yer neresiydi?
Bunu mu? O da Porsuk Çayı'nın dibindeydi.
Ha, Porsuk Çayı'na da gideceğiz değil mi? O nerede?
Aa, böyle.
Yakın buraya.
Yakın, her yer yakın burada ya. Böyle büyük bir yer değil burası o kadar. İstanbul kadar büyük bir yer yok abi. Onu belirteyim yani. Şehir dediğin zaman buradan her yer her yere yirmi dakikadır. Burası bildiğim kadarıyla öğrenci kenti.
Evet.
Burada üniversite çok olduğu için bu tarz mekanlar çok fazla.
Ha bak. Mezze.
Yani gençlerin zaman geçirmesi için, vakit geçirmesi için çok güzel yerler var.
Evet. Orada güzelmiş. Mezze ama ben balık sevmiyorum.
İşte bir o sıkıntı. Ben de balık sevmiyorum işte.
Senin ağzın ne diyor?
Ne yapacaksın? Senin en sevdiğin öğün hangisi?
Vallahi. Abi akşam.
Akşam en böyle canının istediği zaman değil mi?
Evet.
Ben bir ara sırf gece yaşıyordum, gece besleniyordum. O da ayrı bir boyut. Ciğerci Aziz Usta. Meşhur. Herkes meşhur.
Ha, ha. Meşhur Sarıyer börekçisi.
<laughs> Aynen.
Meşhur Adıyaman çiğ köftecisi. Yeah.
Çıktı.
Bu mu gidiyor her yere?
Hı hı.
Evet, gidelim bakalım.
Evet. Ayten Usta.
Şöyle bir köprü var.
Aa, bisiklet.
Aa, bisiklet.
Güzel değil mi Zeynep?
Aynen. Parkın içine mi yapmışlar restoranı? Ben anlamadım.
Bisiklet sürmek yasaktır diyor ama bisiklet sürüyor.
Sürüyor.
Yalnız afilli bir yer oldu.
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Kraliçe geliyor, ona bak. <laughs>
Yalnız afilli bir yer olduğu belli diyor.
Ha. Gidince göreceğiz afilleme mafilleme.
Beren buraya gel. Kim anneciğim bak.
Ezgi bisiklet.
Ben anlamaz.
E, bisiklet yasak diyor. Evcil hayvan yasak diyor. E, piknik yasak diyor.
Evet, şu an bir parkın içine girdik ama her şey yasak.
Ayten Usta Parkı falan bu.
Sadece yürümek serbest. <laughs>
Yasak mı kurban diyor.
Şey var ama bak, suya girebiliyorsun.
Evet. Her şey yasak, sadece yüzmek.
O da yasak. Yok yok, şey var bak, o yüzen.
Ha.
O paralı ya, o yüzden o serbest. Paralı oldu. Ona binebiliyorsun. Ücretsiz mi acaba? Bence var ya o ücretsiz ha.
Binelim mi?
Ben hayatım bilmiyorum.
Beren ne yapıyorsun aşkım? Yürüsene.
Su alıyordur falan, batarsın ya ortasına gelince.
Yüzünü burnunu yerim o.
Sen telefonlarını bana ver. Bir dene bakayım.
Ben bir gideyim. Bak orası derin değildir ya.
Batmıyorsa. Hayır, en azından.
Berencim bak.
En fazla boydur. Yüzme bildiğim için sıkıntı yok.
Yok yok, telefonun su olmasın diye ben şey yaptım.
Zincirlemiş galiba.
Telefonum su geçirmiyor.
Çimdik falan filan.
Te- <laughs> Bu arada telefonum su geçirmediğini bir Apple kalitesi.
<laughs> Denemeden bilemez.
Ya benimki de on sekiz Pro Max.
Ellemeli mi?
Ellemeli.
Evet, Ayten Usta'ya gelmiş bulunmaktayız.
Kıymalı mantı var.
Cennet çamuru ne?
Tatlı.
Tatlıdır.
Tatlı oysa saray tamdır.
Arkadaşlar videoyu durdurup rakamlara bakabilirsiniz.
Ben
Balaban kötü değil.
İnternette zaten kendi web sitelerinde şey yazıyor.
çok
Fiyatlar var.
Fiyat var, aynen, menü var orada.
Abartı değil.
tavuklu pilav mı?
Bence burası Eskişehir'in değerlerinden birisi. Belediyede destek olmuş anladığım kadarıyla.
Bakacağız ya. Neredesin?
Hesap makinesi var bak.
Çok güzel ürünler var.
Bak şu takımı alıyorsun, tamam mı? Şurada hamam var.
Hamam da mı var?
Hamam mı var?
Lan yok ne yapalım sen de hemen.
<laughs> Eski.
Atlama. Hadi biz geçelim ya. Hoş bulduk.
Merhaba. Ee, üç kişi mi olacak?
Dört.
Toplamda dört
Dört kişiyiz.
Bir çocuk beş.
yetişkin bir çocuk.
Sigaralı sigarası bir tane. Tamam, zaten yalnız. Burada tatlılar da var. Hı?
Çalışma alanı herhalde.
Okey.
Ya da oturulabiliyorsun ama kapalı.
Tamam. Şöyle menüyü gösteriyorum hızlıca.
Ne anneciğim?
Şöyle kahvaltı tarafı da bu şekilde.
Dikkatimi çekti de bal Munzur dağlarından diyor, katkısız.
Erzincan tulum
Kır
Kır çiçek dalı.
peynir.
çiçek balı. Hemen oradan Erzincan'dan bir şey çıkarttın hemen.
Ben turşuya bayıldım.
Güzel.
Bana ayrıca gelebilir yani. Ekstra ücretli hiç. Ekstra şey.
Dene bakalım nasıl?
Çemen.
Evet, bildiğin çemen ama güzel.
Ama beğendim. Turşu da güzel.
İyi bari.
Şimdi turşuyu yiyorum.
Ben baksana.
Bak ben kaşığımı hiç kullanmadım ya. İlk kaşığı ben alabilir miyim? Bir kaşık.
Tabii ki, tabii ki.
Gökçe.
Ayran da bu şekilde geldi.
Pilavın çok iyi.
Sizin de balabandı sanırım.
Evet.
Efendim cennet çamurumuz.
Çayınız varsa bir çay daha alabilir miyiz ya?
Sağ olun.
Tabii ki.
Tadım testimizi başarıyla tamamladık. Sadece şeyi soramadım. Hangi marka çay kullanıyor?
Sorsaydın onda. Çayı da güzeldi yani.
Sorayım mı?
Arkadaşlar Eskişehir'e gelirseniz burayı ziyaret etmenizi tavsiye ederim. Gayet lezzetliydi yani. Gayet gurme bir ortamdı. Yani kapalı içecek ürünlerini falan bulamayabilirsiniz. O noktada bilginiz olsun, yani konsepti anlamanız için söylüyorum. Onun dışında balaban köfte yedik. Yani İskender'in biraz daha böyle köfte hali. Baharatsız bir köfte kullanıyorlar. Gayet başarılıydı yani. Gelecek olan arkadaşlara tavsiye ederim. Şimdi Zeynep çayı da beğendiğimiz için çayın markasını sormaya gitti. Umarım güzel bir öneri olur.
Sordum.
Kendi çayımız.
Ee, çay Çaykur'un Altınbaş Klasik serisini kullanıyorlarmış.
<laughs>
Ezgi e, ve Mustafa çaya o kadar çok metiyeler düzdü ki.
Güzeldi ya. Ne acıydı ne tatlıydı çay.
Bu arada orada satılıyor.
Böyle.
Ha.
Ezgi, senin için çayı sordum.
Böyle bekle. Bekle.
He.
Şunu kullanıyorlarmış.
Çaykur'un altın başı.
Baba, Beren, anne.
Hemen alayım.
Gidip hemen alayım.
Gölgesini çektim, gördün mü?
Hatta bunun şeyini alayım, sallamasını.
Evet, Porsuk Çayı'na hoş geldiniz. Yüzelim mi?
Prenses şakası.
Yüzelim mi burada?
Şurada bekleyelim.
Porsuk Çayı. Evet. Ama hangi tarafa doğru gitmek daha mantıklı onu bilemiyorum.
Gel Beren.
Açık burayı çekelim. Şurası kapalı.
Yemin ediyorum Amsterdam sokakları gibi çektim. Eskişehir Belediyesi yazmasa anlamazdım.
Burayı Amsterdam Belediyesi yazsan oraya.
Çek Beren, ne çekiyorsun? Çek. Kiralık mı burası? Bina yıkılmak üzere.
Bak kiralık daire varmış orada. Ne diyorsun?
Bina yıkılmak üzere, az önce söyledik.
Bu arada dua çıktı. Ve şöyle.
Berencim kamerayla çek ama önümüzden ilerle ki görebilelim.